Herkese günaydın. Evet, cumartesi sabahından merhaba. Saat 9. <laughs> Ben ne yaptım? Akşam hiç uyuyamadım. Ama ağrıdan sızıdan değil. Yani hiç ağrım sızım olmadı. Böyle yani uykum gelmedi. Bir türlü gelmedi. Kendimi zorla uyuttum vallahi. Saat 5'e geliyordu, uyuttum. Şu an ne yapmaya çalışıyorum? Süt açmaya çalışıyorum. Eşim gitti bahçeye biçmeye. Sabah sabah dedi, önce kahvaltıdan önce ben bir gideyim. Ne kadar yapabiliyorsam. Öğleden sonra bir daha gidecekler kaynımla. <laughs> Bir elle hiç yani duramıyorum. Şimdi o gitti ya. Bana hiçbir şey yapmama izin vermiyorlar arkadaşlar. Ben de şey yapacağım. Ne yapacağım? Hadi başladık yine. Başladık. Krep yapacağım. Süt, un falan. Bu elimle böyle ufak ufak karıştırırım diye düşünüyorum. <laughs> Şimdi böyle böyle. Acelem yok. Sürpriz eşime. Arkaları sıra geziyorum. Kızıyorlar bana. <laughs> Eşim şey yapıyor, böyle arkasından bakıyorum nasıl yapıyor diye göstereyim. Yani müfettiş gibi. Kızım çamaşırları seriyor dışarıya. Asıyor. Düzeltiyorum arkasından bir elle. Böyle anlıyorum onları da anlıyorum. Yani arkanda böyle biri kontrol edince yani güzel bir duygu değil. Ama onlar da beni anlasa <laughs> yani herkes işini düzgün yapıyor mu diye vallahi bir müfettiş gibi arkaları sıra dolanıyorum. Sabah saat 9'da şeyim vardı. Kontrolüm. Biraz tuz ekleyelim. Gittim. Adam baktı. Her şey yolunda. Pansuman yaptı. İşte değiştirdi o şeyi. Neyse o. Bilmiyorum. Ne zaman duş alabilirim dedim. Ben her gün duş alan bir insan olduğum için çok zor geliyor şu anda. Alamazsın dedi. Gelen perşembeye kadar. Ama öyle bantım varsa hani su geçirmeyen böyle burana koyacağım da nereden bulacağım o bantı? Bilmiyorum. Neyse. Eşime bugün dedim saçımı bari yıka. Dayanamıyorum. Dayanamıyorum yani saçımın. Hele saçımı yıkamam gerekiyor her gün. Oh. Dur bakayım. Unumu da indireyim. Kolumu böyle tutuyorum. Bakın koluma. <laughs> Annem diyor şeyler olur ya, bebekler falan. Onların elleri gibi plastik gibi duruyor. Şey sürmüşler ya, bu sarı yot mudur nedir? Ondan sürmüşler ya. O yüzden ay gürültü oluyor şimdi. Öyle. Şey, krepleri yapayım. Belki çıkarım. Eşimi götürürüm ya da ben onları yapana kadar yavaş olacak çünkü. Onları yapana kadar vallahi eşim gelir. Ay burada neler var bakın. Akşam uyuyamayınca oğlum kızım da uyumuyor bugün evde diye. Dur bakayım gösterebileceğim mi? Şöyle. Yok, gösteremiyorum.
Burada bulgur pilavım, domatesli bulgur pilavım. Burada yeşil mercimeğim. Dün kimi gördüysem aşağı yukarı dolanıyorlar, işte geliyorlar, çips alıyorlar, bilmem ne, geçe kadar duruyorlar ya. Oğlum gel kavanozu aç, <laughs> domates kavanozu. Kızım gel <laughs> doğra soğanlı sarımsağı. Burada taze soğan sarımsağım var ya benim. Bakın. Onu gel yap, bunu gel yap. Diğerini ben hallediyorum zaten bir elle. Şu doğrama işlemi zorlayacak biraz. Ama neyse. Kızıma bir sürü doğrattırdım. <laughs> Koydum dolaba. Dedim kızım siz yokken ben yemek yapabileyim. Hani hiçbir şey yapmadan da duramam. Yani gerçekten duramam. Kim olsa duramaz. Yani öyle boşu boşuna saat 5'e kadar onu izle bunu izle. İnsan uyuyamayınca yani zamanı da var. Tamam yarın da uyarım diyorum. Ama izleyecek bir şey de bulamıyor o anda. Gerçekten. Ay öyle arkadaşlar. Bugün ustalar gelmedi. Sakin, rahat bir gün geçireceğiz inşallah. Ben şu krepleri yapayım. Eşim geldiğinde de yemeği olsun. Bir şey yesin, atıştırsın. Çünkü kahvaltı yapmadan gitti. Sonra kafayı kakıp uyuyacakmışım gibime geliyor. <laughs> Bana öyle geliyor da bakacağız. Bakın krepleri yapıyorum yavaş yavaş, bazısını biraz yakıyorum. Batırdım ortalığı. Resmen batırdım. Ama bir elle anca bu kadar. Bu da mama yiyor burada. Diğeri nerede? Hani bakalım kuzuma. Diğeri de burada uyuyor arkadaşlar. Kuzum benim. Öyle. Ay. Zor oluyor ama oluyor. Yani yapılmayacak bir şey değil. <laughs> Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ne yaptım biliyor musunuz? Yattım ama uyuyamadım. Tabii nasıl uyuyacağım bu fiden? Dur bakayım şu kamera duracak mı bu kutunun üstünde? Düşerseniz bir ara. <laughs> Durmuyor. Ay tutamıyorum da. Markete gittim arkadaşlarım. Oh niye gittin Zeyno markete değil mi? Hey Allah'ım. Dur. Niye gittim? Çikolatam bitti. Nasıl canım tatlı çekiyor. Anlatamam size. Çok canım tatlı çekiyor. Sonra bunun bir tane yarımdan daha az Nutella burkanı vardı. Bunu böyle bir götürdüm kaşık kaşık. Bitti. Sonra bir aklıma geldi bugün cumartesi. <laughs> Eşim de geldi, bahçeyi yapmış, saat 2'ye geliyor falan. 2:30-3. Ya uzanayım biraz dedi. Dedim uzan, ben bir kalktım. Dedim kendimi ben bir atayım. Bakkala uğradım çekirdek almaya. Ne yapayım, canım sıkılırsa. Şimdi bunlar biraz gürültü yapacak. Özür dilerim. Şunları çıkarayım.
Tamamdır. Sonra şöyle aldım. <laughs> Dikman. Annem çok sever. Dikman aldım. Ay anlatamam size. Böyle çikolata istiyorum ama çikolata almaya diye çıktım gerçekten. Ama bakkalda Halley'i görünce dayanamadım. Şu tip Halley'den <laughs> aldım. Bunları derin dondurucuya koyup o marshmallow böyle kütür kütür oluyor ya. Çok severim. Derin dondurucudan yemeği. Bundan 2 tane aldım. Ay. Ah. Birazcık ağrıdı. Bir tane kocaman milk. Artık <laughs> siz düşünün aç gözlülüğün boyutunu. <laughs> Bir tane böyle aldım. Bu neymiş? Tofi Ganz Nuss'la işte bütün falan şeyle. Ha, ufak domates aldım bir tane. Evet, ufak domatesler canım çekti. Görünce çekti. Bu da bütün fındıklı yine maxi maxi Milka. Bu da işte gofretli fındıklı falan karışık. Değişik değişik var. Ve kızıma kemik. 2 paket kemik. Şimdi çıkmasaydım yarın ne yiyecektim tatlı canım çekse. Aşağıda işte bodrum katında şey var, reçel var. O da aklıma geldi. Ama dedim Zeynep şimdi çikolata çekiyor canım. Çikolatayı ne olacak? Bir kapriz yap, bir şey yap değil mi? Ameliyat olmuşum, canım çikolata çekiyor. <laughs> Böyle olur ya şey, ne bileyim hamileyim bunu yemek istiyorum dersin. Ya da ben lolsayım işte beni üzmeyin falan. Öyle hiç öyle şeyler <laughs> olmadı hayatımda. Hiç aklıma bile gelmedi öyle şeyler. Ama şimdi böyle izliyoruz ya dizilerde, filmlerde. Hani böyle şey yapıyorlar, naz yapıyorlar böyle falan. Ben de kendi kendime nazımı yapıp kendi kendime gidip çikolatamı alıp oturuyorum aşağı. <laughs> Ay. Oh, öyle. Birazcık yoruldum ama. Kolumu aşağıya bırak dedi doktor bugün. Aşağıya bırak da aşağı bırakınca böyle sünüyor ya. <laughs> Aşağı doğru sünüyor. Yer çekimi. Acı diyor. Sonra bir daha kaldırıyorum. Sonra bir daha bırakıyorum. Ama tek hareket edince ya da orayı hareket ettirince acıyor. Böyle dururken hiçbir ağrı sızı yok enteresan bir şekilde. Doktora dedim o ağrı kesicilerin hiçbirini almadım dedim. Al diyor bana. Dedim ağrım yok ki öyle hani ya benim ağrı eşiğim yüksek ya da başka bir şey var. Ağrımıyor yani. Ağrım falan yok. Ama alacaksın dedi. Ağrısını ağrımasını al dedi. İbuprofenimi al dedi bana. Tamam dedim. Yemek yedikten sonra aldım.
Bilmiyorum niye almam gerekiyor. Ama al dedi ya. Ben izah ettim. Ağrımsızım yok. Ne derlerse o. Burada ne var? Bir tane daha kemik var. Hadi bakayım toparlayayım ben bunları. <laughs> Hangisinden başlayayım? Şu an hiçbir şey görmek istemiyorum şu anda. O az önceydi. <laughs> Böyle bir dalga gibi geldi gitti. Halleyi açabilirim. Ama derin dondurucuya koyunca daha güzel oluyor. Hadi bakalım. İlerleyen saatlerde görüşürüz. Canımız sıkıldı. Aldık kızımla kendimizi. Aldık başımızı gidiyoruz. Nerelere gidiyoruz? Bahçeye. Bahçeye gidelim. Bir teftiş edelim bakalım ne yapmışlar bugün. Çok çabuk döndüler bahçeden. Bitiremediler galiba. Yoruldulardı. Yani büyük ihtimal yorulmuşlardır. O da bayağı bir bahçe ya. Milletin bahçeleri böyle küçük küçük biliyor musunuz? Ha, şimdi buna bakın. Küçücük bir alan. Biçersin gider. Ama işte bizimki de boydan boya bula bula en büyüğünü bulmuşuk. Değil mi kızım? Çok seviyoruz ama bakım istiyor, zaman istiyor. Hay sağlam olsam, zaten sağlam olsam evde olmayacağım. <laughs> Yani yine yapamayacağım. Hiç kendimi kandırmayayım. O zaman da çalışıyor olacağım. Böyle bakar mısınız? Huzur. Yine kuşlar. Ama bugün cumartesi. Ben de diyorum niye fazla insan yok. Bugün cumartesi. Bahçeler boş. Yarın olur. Yarın gelir herkes. Ah, böyle siz de yolu izleyin. Bizim bahçe yolumuzu. Çünkü minik kamerayı halletti ya eşim. Onunla çektiğim için daha kolay geliyor. Vallahi şu anda telefonu tutamıyorum elimde. Tek masa üstüne bırakırsam, bir şey yaparsam o anda işte sizin mesajlarınıza cevap verebiliyorum. Ama elime alıp hiçbir şey yapamıyorum. Eşim de şey almış. Google TV. Ne bileyim stick gibi bir şey böyle. Televizyona, o bizim mutfakta bir televizyon var ya eski. O televizyon Android değil. Yani böyle YouTube falan yok. Şimdi bu Google TV sayesinde oraya Disney Plus'ı koydu. Netflix'i koydu, YouTube'u koydu. İzliyorsun diyor. Hani canın sıkılırsa böyle orada açabilirsin telefonundan. Ben tabletten de izliyorum da. Neyse bulunsun. <laughs> Olsun orada.
İhtiyacımız olduğunda ortak bir şeye baktığımızda, misal Netflix'te birlikte baktığımızda oradan açıp bakabiliriz. Değil mi kızım? Bak şimdi. Kız ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kimse yok orada. Şurada normalde köpek olur. Bakar mısın şuna? Kız sen şut musun? Palyaço musun sen? Nesin sen? Güzel kuzum. Bakıyor bakalım köpek orada mı diye. Ay sen ne akıllı şeysin ya. Yerim ben seni, yerim. Tamam, yok. Yok arkadaşın. Çektirme Pufi. Yok, gördün mü? <laughs> Ay şu var ya, şunu çok beğeniyorum şurada. O kadar küçük ki. Böyle küçücük bir neneyle dede var. Tabii onlar emekli, geliyorlar, oturuyorlar, temizliyorlar bahçelerini. Ay burada da bir kadın var. Pufi gel kuzum. Gel. Heh. Şimdi havlayacağım. Korkutacağım kadını. Nine. Nine. Şşş. Pufi. Havlama. Bak kızıyor millet, kızıyor. Millet bahçesini kazıyor. Benim fideler ne oldu hiç bilmiyorum. Gerçekten. Ha, bu benim çiçeğim gibi. Şurada da emekli bir kadınla erkek var. Onlar da çok güzel yapıyor bahçelerini. Gerçekten ama göremiyoruz şu anda. Tabii işi gücü yok. Ne yapsın? Bakar mısın? Asması da var. Bağısı da var. Çiçekleri. Acaba görüyor musunuz siz de? <laughs> Sizin ne gördüğünüzü ben göremiyorum. Çünkü güneş vuruyor. Güneş vuruyor şeye. Yani ekrana. O yüzden ben ne gördüğünüzü bilmiyorum arkadaşlar. Ay. Yavaş yavaş geliyoruz ama yine de yoruluyorum. Şu apları iç dedi bana. Keşke içmeseydim. Böyle bir düşürdü beni. Ben onlarsız daha iyi mutluydum. Daha iyiydim yani. Hadi bakalım. Ay, geldik bahçemize çok şükür. Gel kızım. Dur bir dakika. Dur ben seni sökeyim, bekle. Bekle kuzum. Bravo benim kızıma. Ay beni bekliyor. Hadi bakalım. Hadi git bakalım. Oh, kapımızı da kapatalım. Ay maşallah biçmişler. Komple. <laughs> Ay bravo benimkilere. Yine uzayacak da. Bakar mısınız? Saman gibi. Böyle biçersin de kalır ya yerde. Ay fidelerim ne halde bakayım. 3 gündür yağmur yağmıyor. İşte yağınca bir dert, yağmadan bir dert. İyi duruyorlar. Böyle.
Şöyle. İyiler ya. İdare eder. Ama toprağın altı ıslak hala. Çok yağdı, çok. Hı. Bu soğanlar da kuruyacak da tohumluk. Bakın bunun altını biçmemişler. Haylazlar. Ay komple. Ay ne güzel püfür püfür esiyor burada. Şimdi şuraya bir uzanacağım, bir uzanacağım. Çadır nereye gitmiş kızım? Çadırımız uçmuş. Onu niye kapatmamışlar? Ne yapmışlar bunlar? Çadırımız uçmuş ya. Of Allah'ım. Kapatayım ben şunu. Geldim oturdum. <laughs> Küçük kamerayı da böyle dimdik koydum. Bakalım duracak mı? Durmazsa düşebilir. Oh, ben kahve yaptım. Mis gibi. Sıcacık kahve, sıcacık. Benden size birer kahve. Yapın kahveleri. Ben ısmarlıyorum. Yapın kahveleri, oturun. Ay yoruluyorum. Sersem gibi oldum. Buraya gelin ama nasıl iyi geldi. Dün gelmedim ya, bir gün gelmeyeyim var ya. Nasıl iyi geldi anlatamam size. Hele şu terastan. Şimdi tamam her yer yemyeşil çok güzel de. Şu terastan şu karşıyı da görüyorum ya, büyük ağaçlar. Bunlar yüzyıllık ağaçlar. İşte ne bileyim o çiçekler bembeyaz açmış. Çok güzel görünüyor. Yani benim gözüme çok güzel geliyor. <laughs> Ay böyle bir gevşe, bir rahatla. O şeye gideceğim birazdan. Minder attım üstüne. Oraya bir yatsam diyorum. Sonra yatınca bunu da dayayamıyorum. Yastık gerekiyor. Yastık da yok. İşte Mickey Mouse korkusuna rağmen buraya geldim. Hopladı hopladı tahtaları. Geldim oturdum. Ama birazdan ablam gelebilir. Çakalla. Ay çok üzülüyorum. Çakalı alamıyorum ya şimdi. İkisini birlikte ne güzel gezdiriyordum. Oynuyordu onlar. En yakın arkadaşlar işte. Çakalla. Benimki. Ama alamıyorum maalesef. Ona en çok ona üzülüyorum. <laughs> Gerçekten. Yoksa var ya, yemeğimi de yaptım akşam. Bugün o krepleri de yaptım. Yani buluyorum yavaş yavaş, yavaş yavaş da yaptığım için nerede ben 7 aylık, ben onları 2 dakikada bitiririm bütün işimi de. Şimdi yavaş yavaş olduğu için tam zamanımı da doldurabiliyorum yani, canım da sıkılmıyor. <laughs> Ne yapayım diye düşünmüyorum. Bir de süpürdüm. O süpürgeyi bile açtım. Öyle sol kolumla ne olacak işte, sağ omuzda ameliyat var. Bunda bir şey yok. Koydum fişe. Bununla yavaş yavaş gayet de güzel süpürdüm diye düşünüyorum. Yani benimkilerden iyi süpürmüşümdür. <laughs> Oh öyle.
Umarım tez zamanda geçer. Şu kolumu da oynatabilirim. Parmaklarımı oynatıyorum ama. Dün bayağı şişti. Bugün iyi. Dün böyle kıvrılmıyorlardı. <laughs> Ama o kadar da olsun değil mi? Ameliyat olmuşsun. Bir ödeme olsun, bir şey olsun. Yoksa ameliyat olmanın yani mantığı işin bir şey olmayacak. Olacak. Ama sabah geçti. Ben hep böyle yaptım. Hep böyle parmaklarımla oynadım. Kapadım, açtım. Ay ne oluyor? Pufi. Sen mi yapıyorsun onu? Allah seni bildiği gibi etsin Pufi. Kuş kovalıyor. <laughs> Tıkırtıyı duyuverdim. <laughs> Böyle bir kaynar sular böyle dökülüyor başımdan aşağı. Kız gel buraya. Beni koruyacağın sözde korkutuyor. Korkuyorum ama bak ameliyatlı kolla kaçamayacağım da. Ne yapacağız? Var ya kamera açıkken siz beni bir görseniz. O nasıl bağırıyorum. Böyle dünyanın sonu geliyormuş gibi. O komşuyu nasıl korkutmuştum adam. <laughs> Adam diyor ne oluyor? Öyle şey mi gördü var adamın? Ay. Öyle. Ne yapalım? Herkesin bir korkusu var. Benim kızım misal örümcekten korkar. Kız ne korkuyorsun diyor mu, alıyorum böyle elime örümceği misal al buradan at falan diyor ama öldürme diyor. Öldürür müyüm? Niye öldüreyim hayvanı? Gönderiyorum işte dışarı. İşte kızıma diyorum o örümcek senin için ne anlama geliyorsa korktuğunda benim için de o fare o anlama geliyor. Çünkü o da bana böyle şaşıyor. Sen fareden insan niye korkar diye. Niye korkar? Bir bilsem, bir bilsem korkmayacağım zaten. <laughs> Niye korktuğunu bilsem. Oh, öyle arkadaşlar. Ben şimdi bir dinleneyim, bir şeker patlatayım. Bu Candy Crush'ı açarken gevşe ve rahatla diye bir yazı çıkıyor. <laughs> Böyle gevşeyip rahatlıyoruz. Şeker patlatıyorum. O da canlar bitene kadar tabii ki. Canlar bittikten sonra bekliyoruz. Can gelsin diye. Ben bir oturayım. Şu bahçenin bir tadını çıkarayım oturup. Biçmişler, temizlemişler. İyi olmuş. Uzar yine de. Yine biçeriz. Ben o zamana kadar iyileşirim. Kendim de biçerim. Kendim de biçerim. Sakın ben kusur kalmayayım. Ben de biçeceğim. Güzel dilekleriniz için çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun dilekleriniz için. Ne diyelim? Kaçayım ben artık. Ben gideyim. Her gün zaten buradayım. <laughs> Canınızı sıkmayayım daha fazla. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşebilmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın.